Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü toplanmamızın sebebi Buhara Kooperatif ve akabinde Buhara Kooperatif ve akabinde burada bulunan Semerkant Ovacık Külliyesi'nin durumuyla alakalı basın açıklaması yapacağız. O yüzden burada toplanmış bulunmaktayız. Buhara evleri tesisi kırk bin hak sahibinden toplanan paralarla inşa edilmiştir. Geldiğimiz noktada bizleri temsil eden kooperatifimizin ortak alanları şirket tarafından kendilerine tapu edilmiş, bakım onarım için ayrılan dönemleri yine şirket tarafından kendilerine tapu edilmiş site yönetimindeki hakkı da gasp edilmiş, dairelerimiz şirket tarafından üçüncü kişilere kiralanarak gelirlerine el konulmuş, icraya verilmiş ve dahi haciz işlemlerine maruz kalmıştır. Bizler kooperatifin on binlerce üyesi olarak saf ve samimi niyetimizle bu tesisin kuruluşuna maddi ve manevi destek vermiş hak sahipleriyiz. Bize reva görülenler karşısında sabırla gerekli tüm hukuki girişimleri sürdürüyoruz. Şartlar ne olursa olsun biz duruşumuzu hiçbir zaman bozmadık, bozmayacağız. Ancak hakkımız olanı alana kadar on binlerce üye olarak mücadelemizden de geri durmayacağız. Bu hususla birlikte hemen karşımızda bulunan Semerkant Kültür Merkezi Ovacık için ise ümmeti Muhammed'in dişinden tırnağından arttırdığı parasıyla, emekleriyle inşa edilen bu külliye hiç kimsenin şahsi malı değildir. Burada bulunan arkadaşlarımızın hem kendilerinin hem çevrelerinin dişinden tırnağından emek harcayarak biriktirmiş olduğu paralarla verdikleri mal varlıklarıyla inşa edilmiştir. Hal böyleyken usulsüz işlemlerle bilabedel şahıslara devredilerek bir nevi gasp edilmiştir. Burası miras malı değildir. Vakıf malıdır. Bu merkez vakfa devredilene kadar ümmet mücadelesini meşru zeminde sürdürecektir. Bizler bu açıklamayı yaptık. Bu davanın sonuna kadar mücadele edeceğiz. Hepiniz geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Külliye ümmeti Muhammed'indir.
Külliye ümmeti Muhammed'indir. Külliye ümmeti Muhammed'indir. Külliye ümmeti Muhammed'indir. Külliye ümmeti Muhammed'indir. Külliye ümmeti Muhammed'indir.
Kooperatif hakkımız söke söke alırız.
Kooperatif hakkımız söke söke alırız. Kooperatif hakkımız söke söke alırız. Kooperatif hakkımız söke söke alırız.
Miras değil ümmetin emeği.
Miras değil ümmetin emeği. Miras değil ümmetin emeği. Miras değil ümmetin emeği.
Külliyye ümmeti Muhammed'indir.
Ümmeti Muhammed'indir. Külliye ümmeti Muhammed'indir. Külliye ümmeti Muhammed'indir.
Zulme karşı direneceğiz.
Zulme karşı direneceğiz. Zulme karşı direneceğiz. Zulme karşı direneceğiz.
Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Külliye ümmeti Muhammed'indir.
Külliye ümmeti Muhammed'indir. Külliye ümmeti Muhammed'indir.
Kurbanım, kurbanım tamam, kurbanım tamam, maksat hasıl olmuştur. Allah hepinizden razı olsun. Allah emeklerinizi zayi etmesin. Burada bulunmamızın amacı, burada bulunmamızın amacı ümmeti Muhammed'in
Aynı şekilde gidiyoruz.
Kurbanlar. Aynı şekilde.
evlerine geçsin, bir saçımız yapmayalım. Kurbanlar, karşıya biraz önce toplandığımız yere.